Adem.
Ben Süleyman.
Sesini kız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Süleyman geldi.
Evet ben.
V S atacağız. Şöyle dostluk maçı girelim. Buradan şu anda arkadaşlar izlediğiniz benim. Yeni videoda yükleniyor. Hesabı aldım zaten de atman hesabını. Ya da hızlıca gel hemen.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kurdun mu? Sen ruh avcısında mı oynuyorsun?
Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar şu anda o beni görmüyor. Ben onu görmüyorum. Hemen Bingöl'ümüzü açalım. iki Bingöl yaptım. Hemen karakterimizi de seçelim arkadaşlar.
Klasik gidelim.
Tamam, hemen hazır, hadi hızlıca Süleyman'la V S atıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Böyle videoların devam için like atıp kanala abone olursanız çok sevindirirsiniz bize.
Evet arkadaşlar.
Kanalda bayağı büyüdü. Şu anda izlediğiniz kişi arkadaşlar benim.
Adem abim Leon aldıysa bittim.
Hı.
Ki muhtemelen Leon aldı.
Şöyle arkadaşlar.
Zaten ruh avcısının alması sebebi.
Gerçekten arkadaşlar emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Yani emeğimin resmen. Emeğimin kırk beş video var ama altmış beş abone var.
Evet.
Gerçekten adını vermeyeyim de hatta bir tane YouTuber vardı. O da benim kanalımın şeyini yapmıştı. Gerçekten emeğimin karşılığını alamıyorum. kırk beş video o kadarcık abone çok az değil mi ya? Gerçekten arkadaşlar.
Arkadaşlar video bile şimdi yakında aboneye geçecek. Öldüm.
Ben kazandım. bir sıfır arkadaşlar.
Evet.
İlk olduğu için.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Zaten ruh avcısının almasının sebebi ya Leon'dur ya şu an geç çıktı.
Hadi hazır.
Hangisi bilmiyorum ama. Orta kaynıyor. Vay. Selamünaleyküm.
Ortaya aldı arkadaşlar.
Ortaya gelen de yok, ben alıyorum ya. Dynamite geliyor.
Ben de geliyorum.
Sen nereye geliyorsun? Ulti kasıyorum sana.
Tamam, kas bakalım nereye kadar.
Kaçtım. Öldüm.
Arkadaşlar iki sıfır. Durun ben de sizin için bir win alayım.
Leon alabilecek karakter yok mu? Muffin.
Şöyle. Hemen arkadaşlara bir win alayım da.
Ben de izlemiyorum.
Tamam, öldürdüm.
Görüyorum zaten.
Hemen bir tane win alalım. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Winimizi de aldık. Şöyle arkadaşlar bir tane karakter seçeyim.
Hadi. <laughs>
Bence güzel bir karakter.
Brawl dışında başka yok ki. Güzel.
Şöyle arkadaşlar böyle videonun devamı için like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Öbür video yükleniyor zaten. Deatman hesabını aldım bir şekilde.
Nasıl yaptı ben de bilmiyorum ama aldı yani. Arkadaşlar biz üzülmüştük, oturuyorduk salonda. Bir anda Dertman'dan teklif geldi. Adem abime o bakışım çok şeydi, değişik. Bak.
Arkadaşlar fazla. Tamam iki bir sen.
Öleyim mi?
Arkadaşlar gerçekten noobluğum tuttu ölemem.
Öyle.
Hadi hemen hazır seri seri. Arkadaşlar böyle V S videolarının devamı için like atıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Beni bilenler bilir zaten, ben iyi oynarım benim için bence. Ama şimdi noobluğum tuttu gerçekten. Zaten arkadaşlar mikrofona değmemeye çalışıyorum kendi. O yüzden ayarı tam alamıyorum. Şöyle. Şunu da alalım. Sen benim ne aldığımı biliyor musun?
Bilmiyorum. Bir adam öldürsen göreceğim de.
Tamam şimdi bak bakalım ne almışım.
Brock. Bo. Brock ne? Ana bibi. Ben normalde şeyler falan hep Brock alırım da.
Ne haber?
Lan bunun aksesuarı varmış ya.
Kolay. Nice. Kolay arkadaşlar. üç bir. Hemen winimizi de alalım.
Bakma ne aldım.
Bakma diyorsun, kendini şöyle açıp gösteriyorsun. Git oraya o zaman. Arkadaşlar hem bakma diyor görmüyorsunuz, hem de geliyor gözüme sokuyor tableti.
Ne yapayım? Alacak değilim.
Ne tamam öbür tarafa git o zaman.
Ses gelmez.
O zaman bakma deme. Öbür adamlar nerede be?
Pusmuşlar.
Hmm, bir kişi var, pusmuşlar. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Pusmamış.
Şöyle arkadaşlar güzel. üç bir oldu durum.
Hemen bir tane karakter alalım. Ne seçelim arkadaşlar?
Neyse bakarız.
Şunu seçelim. Güzeldir. Arkadaşlar böyle V S videolarının devamı için like atıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Arkadaşlar gerçekten canım çekmek istemiyor video. Çünkü e, yani siz beğenmiyorsunuz, izlemiyorsunuz, abone olmuyorsunuz ve boş boşuna da zamanımızı harcıyoruz yani. Gerçekten çekmek istemiyorum arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. <laughs> dört bir. Hadi bir de ben öldürsün. dört bir arkadaşlar, güzel. Hemen öldürdüm. Şöyle geçelim. Seri hazır ver. Ben de karakter seçeyim hemen. Seçtim. Arkadaşlar Brawl Pass alacağım da zaten. Skinim nasıl arkadaşlar? Skin yani. Geberdim.
Kol tamam bildim ben. <laughs> Tamam.
Tamam hemen öl.
Tamam. Sen de öldür onu.
Arkadaşlar beni bilenler bilir zaten, öbür videolarda izleyebilirsiniz. dört iki oldu. Durum ben yeniyorum da zaten şu anda notluğunu tut. Dediğim gibi arkadaşlar hoparlörü tutamıyorum. Hoparlörü tutamadığım için de yapamıyorum.
Zaten skin'i güzellerinden anlaşılıyor. Ne oldu? Çünkü diğeri hiç böyle güzel değil. Aa, öldüm. Ölmedim. Ama öleceğim.
Yani ölme sıkıldı artık arkadaşlar. Ölüp duruyor.
Karakteri.
Karakter yok. Ha, otuz bir karakterden karakter seçemiyor. Asıl bana karakter yok demem lazım.
Bana bulamadım. Leon var diyecektim. Bunda da var. Selamünaleyküm. Ama şimdi sektirecek. Onam o ne?
Öf ne ultiydi be. Arkadaşlar beş iki oldu. Kolay yani Süleyman.
Ya sektirir diye düşündüydüm ben.
Aynen. Hocana selamlar.
<laughs>
<laughs> Fizik hocana.
Ha fizik. Ben Brawl Stars değil. Hocam yok da öğretirim.
Ben de öleyim hemen. Hemen ölelim arkadaşlar. Son bir maç daha sığar. Hemen bir maçta da yeneyim de altı iki olsun. Hadi hazır ver seri. Hazır ver agam. Çok güzel arkadaşlar. Bak videoları veya Brawl Stars ne videosu çekeceğimizi istiyorsanız yoruma yazın. Ona göre video çekelim.
Ben sanırım öldüm. Sıkıştığında neyse öl. Zaten Süleyman'la videoyu bitireceğiz. Hemen geber Süleyman, almaya çalışma.
Almaya çalışmıyorum, adam vurmuyor.
Evet arkadaşlar, like atıp like atmayı unutmayın. Yani gerçekten video çekesiniz gelmiyor. Siz abone olmuyorsunuz.
Evet.
Karakterleri göstereyim, zaten kendi hesabımda aldım. İstek atıp durmasam. Şöyle arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız gerçekten bizi çok sevindirirsiniz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay diyecektim de hemen bir dakika daha geçsin. Kulübüme de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle buyurun.
Arkadaşlar yeniden toparladık.
Aynen altı yüz elli kaldık. Aslında bir milyon olurduk da klan dağıtılmasaydı dağıtıldı ama yine topladık, sıkıntı yok. Klan üyelerini göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bayağı üye var. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Şu bir dakikada geçmez olmuş. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak sonunda.
Konuşamıyorum ya.